Oda Vodafone Park'ta Türkiye için hep birlikte Together for Türkiye sloganıyla bırakmam seni Türkiye kampanyası için sahadalar Beşiktaşlı futbolcular Gracias Atletico de Madrid pankartıyla sahada Atletico Madrid futbolcuları da Together for Türkiye pankartıyla sahadalar seyircileri selamlıyorlar. 20 yıllık iki dev kulüp İstanbul'da bir bahar akşamında son derece önemli bir amaç için karşı karşıya geliyor Atletico Madrid takımı. Bir kez daha teşekkürlerimizi sunalım. Emeği geçen, bu organizasyonda emeği geçen herkese teşekkürlerimizi sunalım. Beşiktaş kulübüne de teşekkür edelim. Ve Diego Simeone Arjantinli teknik adam 2011 yılında takımın başına geçti. Beşiktaş Atletico Madrid mücadelesi Together for Türkiye Türkiye için hep birlikte sloganıyla karşılaşma başlıyor. İyi seyirler. Jetson Fernandez. Rashid Gezan faul yapıyor. Şimdi karşı karşıya pozisyon. oraya vurdu Ersin ikinci pozisyon. Top dışarıda vuruş vuruşu iş yerdi. Bir anda savunmanın arkasına sarktı. Anhel Kore'ye karşı karşıya pozisyonda Ersin Destanoğlu başarılı. Top sonra Korea'ya çarptı bir teza ve kale vuruşu. Eski geldi ya. Maxim vurdu kaleci. Yurubic ikinci hamlede topu kontrolü sağladı. Aleksandro Maxim vurdu. Kırbic de uzandı. Sol ayakta sert şut. Gürbiç, ikinci hamlede topu kontrolü sağladı. Wellington. Maxim yerde ama oyun devam ediyor. Avantaja bıraktı Hüseyin Göçek. Valente Rozier ceza alanı içinde. Girdi topun dibine. Ortasında isabet yok ama Jetson. Bonesi. Çerçeveyi bulamadı. Jetson Fernandez. Saul. Berkay geldi. Kondogbia'nın dengesini bozdu. Top Maksim'de. Alexandru Maxim topu korudu Maxim. Raşit Gezal top istedi. Şimdi aldı. Bitsele bir çalım. Bir de yerden pas. Jetson Fernandes ceza içine içinde vurdu ve gol! Jetson Fernandes 25. dakika Beşiktaş 1-0 öne geçiyor Atletico Madrid karşısında. Portekizli futbolcusuyla. Beşiktaş 1, Atletico Madrid 0. Gol Jetson Fernandes. Raşit Gezal Ara pası çok güzel. Jetson Fernandez çaprazda bir biçim alıp ediyor. Ve Beşiktaş öne geçiriyor. Jetson Fernandez'in golü. Ayakta kalmayı başarmış Jetson Fernandez müdahaleye rağmen. Güzel bir bitiriş. Ve bu önemli karşılaşmada, bu anlamlı karşılaşmada Beşiktaş golü bulan taraf. 1-0 önde siyah-beyazlar. şeyler yapmaya çalışıyor. Orta kaleye doğru yöneldi bu arada. Ersin son anda tokatladı. Regulon ortayı yaptı. Kaleye yöneldi top Ersin. Destanoğlu kornere gönderdi. Köşe vuruşu kullanacak Anhel Correa ile... Atletico Madrid. Oraya yakın direğe doğru Axel Witzel direkten döndü. Kondopya da direkt dibinde dokunamadı. Top direkten döndü Atletico Madrid beraberlik golüne yaklaştı. Saul. Saul'dan topuk pası. Regulon topu kurtardı. Ceza alana girdi. Regulon yerden gönderdi. Iska geçti Martin. Atak devam edecek ama. Kondogbia sol ayak vurdu. Sekti. ...ve corner. NTV ve Star... ...ortak yayınında... ...Beşiktaş... ...Atletico Madrid mücadelesi. Sainz'den kontrol. Berkay yine etrafını kontrol etti. Çapraz bir top. Umut Meraç'ın koşusu var. Umut Meraş topu kurtardı. Karşı karşıya. Umut vuruşu. Savunmaya çarptı top. Corner. Beşiktaş çok etkili geldi yine. Bu kez Umut Meraş koşuyu yaptı. Nefis bir pas geldi Berkay'dan. Çok güzel bir pas. Umut Meraş'tan da güzel bir koşu. Gürbiç kapattı. Saul Higuez'den de topu çok güzel kurtardı. Önce Gürbiç ardından Oheda. İlk yarı sona eriyor. İlk yarı skoru Beşiktaş 1 Atletico Madrid 0. Evet oyuncu değişikliği 2 4 6 8 9 10 futbolcu. Evet hepsini alıyor. Simeone herkese gelin, çabuk gelin diyor. Baktı. Olmayacak bu futbolcularla. Tüm takımı değiştiriyor. Diego Simeone Ake. Griezmann. De Paul. Koke. Koke ara pas. Ceza alan içi. Yerden gol pozisyonu. Wellington. Doğru zamana doğru yerde Wellington. Gole izin vermiyor. Savic. Stefan Savic. Alvaro Morata. Morata son çizgiye doğru gitti. Yaptı ortaya uzak bile doğru. Griezmann vurdu Ersin. Antoine Griezmann kaleye gönderdi Ersin Destanoğlu başarılı. Köşe vuruşu Atletico Madrid'in. Alvaro Morata yaptı ortayı. Griezmann sol ayakla vuruş. Ersin yakın direkte topu kornere gönderdi. Korner kullanıldı. Griezmann arka tarafa doğru. Kafa dışarıya. Mario Hermoso arka direkte topu dışarıya gönderdi. Atletico Madrid beraberliğe çok yaklaştı. 70 dakikayı tamamlıyoruz. 1-0'lık üstünlüğü devam ediyor Beşiktaş'ın. Ve 22 numara işareti Berkay da oyundan çıkıyor. İki genç futbolcu oyundan alıyor Şenol Güneş. Onur Bulut ve Amir Hacı Ahmetoviç oyunda. 80 dakikadır kıran kırana mücadele ediyor. Gerçekten Griezmann dışarıya gönderdi. Antoine Griezmann çerçeveyi bulamadı. Ceza alanı içinde Griezmann. 65. dakikada 10 kişiyi de çıkardı. Kenardaki 10 kişiyi aldı Morata. Ceza alana girmek üzereyken yerde serbest vuruş. Kart çıkacak. Sarı kart. Wellington. Atletico Madrid'de futbolcuların itirazları var bu arada. Wellington'da değişiklik yapılmasını istiyor. Umut Meraş da yerde kalkamadı. İşte burada Umut Meraş yerde kaldı. Ardından gelişen atakta Morata yerde. Wellington foul yaptı. Sarı kart çıktı Wellington'a. İşaret geldi. Griezmann geliyor. Antoine Griezmann barajdan sekti top. İki Beşiktaşlı futbolcu koştu oraya ama da Umut Meraş'la anlaşamadı. Taç Atletico Madrid'in. En kudu oyunda Muneca. kenarda. En kudu alkışlarla oyunda. O da seyircileri alkışlıyor. Tribünleri alkışlıyor. Ve Aytu. Savic, Enkudu top kısa kaldı. Enkudu araya girdi. Enkudu kale boş. Enkudu kontrol etti. Gırbiç kapattı. Enkudu vurdu ve gol. Nefis bir gol Kevin Enkudu. Beşiktaş farkı 2'ye çıkarttı. Gol Enkudu. Moda Fonpart'ta Beşiktaş 2. Atletico mani 0. Kevin Enkudu hatayı affetmiyor. Beşiktaş farkı 2'ye çıkartıyor. Kevin Enkudu. İşte bu pas hatasını çok iyi değerlendirdi. Top kısa kaldı, pas kısa kaldı. Gürbiş'ten sıyrıldı. Topu kaleye gönderdi ve ağları buldu Enkudu. Hermoso'dan pas. Carrasco Morata koşuyor ceza alanına doğru. Ona doğru Alvaro Morata. Morata çekti. Emre uzandı aldı. Ve maç sona eriyor. Beşiktaş 2, Atletico Madrid 0. Maçın sonucu Beşiktaş bu dostluk mücadelesini kazanan taraf Simeone ve Şenol Güneş maç sonunda tokalaşıyor. Beşiktaş kazanan taraf.